Evet arkadaşlar, merhaba. Sizlerle yeni bir videoya daha birlikteyiz. Uzun bir süredir video paylaşmadığımın farkındayım. Sanırım yaklaşık 2 ayı aştı. Tabii ki bunun için geçerli birkaç sebebim var. Özellikle bu pandemi süresi boyunca okulların tatil olmasına rağmen üniversite programımız online bir şekilde gerçekten yoğun bir şekilde devam ediyor. Tıp bölümünde okuyorum ben biliyorsunuz. Ki zaten tıp bana sorarsanız uzaktan eğitimde okunabilecek bir bölüm değil. Pratik ders sayımız çok fazla. Bunun üstüne işte bunu telafi etmeye çalışıyorlar. Farklı şeyler yapmaya çalışıyorlar. Program zaten yoğun. Gerçekten biraz zorlu bir süreç arkadaşlar. O yüzden çok fazla video paylaşımı yapamadım. Bunun üzerine tabii pandeminin getirdiği bir böyle evde tıkılmışlık, değişik bir psikoloji de var. <laughs> O da eklenince biraz video yapma hevesim de olmadı. Şimdi bunu telafi edebilmek adına bugün AliExpress'ten gelen bayağı bir ürünün incelemesini gerçekleştireceğiz sizlerle. Normalde bunların ben paket açılışını yaptım. Hatta video kaydına da aldım. Güzel bir video olmuştu. Ama sesle ilgili çok büyük bir problem vardı. Ses video boyunca sürekli yükselip alçalıyordu. Hoş olmadığı için onu paylaşmama kararı aldım. O yüzden tekrardan böyle hepsinin üzerinden geçtiğimiz video olmasını istiyorum. Çok fazla ürün var. O yüzden iki part halinde yapacağım bunu. Hani birinci tarafta bunları inceleriz bir ilk videoda. İkinci videoda da bu tarafa bakarız. Hem deniz hem tatlı suya yönelik çok fazla ürün var ve değişik şeyler de var arada hiç görmediğiniz. Bakalım inceleyeceğiz sizle beraber. Başlayalım mı?
Ben sabırsızlanıyorum.
O zaman girişelim hadi. Önce şöyle bütün ürünlerin bir üzerinden geçelim. Bakalım böyle kabataslak neler var. Sonra tek tek detaylıca ne için aldığımızı, ne yapacağımızı söyleriz. Evet. Başta su üstü saatlerimiz var. En başta şöyle farklı renklerde. Sonrasında rapalalar, çeşitli silikonlar, vibrasyonlar, neydi belirsiz şeyler <laughs> ve sonra silikonlar var iki tane. Şimdi bunları tek tek bakalım. En baştan öncelikle şu sahte hakkında biraz konuşmak istiyorum ben. Arkadaşlar Savage Gear'ın Panic Prey modeli olması lazım. VTD aksiyonu çok güzel olan böyle S şeklinde gelen bir model. Bu sahte de aynı ona benzer şekilde çok güzel bir aksiyon alıyor. Su üstü bir sahte. Su üzerinde VTD verdiğiniz zaman kamışınızla S çizerek geliyor. Ve balığı aşırı şekilde cezbediyor. Bunu turna arasında ben denedim. Ve emindim balık alacağıma dair. Ve aldım. Yani balığın görüp de saldırmaması bana sorarsanız mümkün değil. Sadece bu renk vardı elimizde ve bir tane vardı bundan. Hala duruyor hatta o. Üzerine diş izleri bile olabilir. Şöyle yapalım dedik. Farklı renklerini de alalım dedik. Denemiş oluruz dedik. Böyle farklı farklı renklerini aldık.
Şöyle baktığım zaman boya kalitesi fena durmuyor. Hani üzerindeki detaylar da güzel. İşte minik benekler olsun falan filan. Şöyle göz detayı vesaire. Bunun sırtı çok hoştu, onu hatırlıyorum. Güzel bir desen. Hem denizde hem tatlı suda çalışacak saatler. Gramajı neydi tam hatırlamıyorum. Ama sanırım yani bir 14 öyle bir şey vardır.
14. 14-15 gram civarında olması lazım ya.
14-15 civarı vardır yani. Sonra burada bir rapala var. Şimdi bunu neden aldık? Bu kadar çok rapala varken. Sezon başında geliş balığında, lüferde babam bununla güzel balık almıştı. LRF ile kullanıyordu. Zaten hafif bir saatte. O yüzden elimizde daha fazla bulunması açısından iki tane daha sipariş verdik. Hatta o ilk kullandığım galiba koptu senin.
Ya koptu, kayboldu, bir şey oldu.
Kayboldu ona.
Yani hatırlamıyorum şimdi ama çok beğenmiştim. Ben buna güzel balıklar aldım söylediğin gibi.
Evet.
İçerisindeki bilyaların sayısı da biraz fazla. Yani bilmiyorum.
Güzel ses yapıyor hatta. Bayağı bir ses yapıyor.
Evet ya, verim aldığım bir sahteydi ve LRF ile de ideal atış yerimi olduğu için bundan iki tane söyledim.
Yani böyle hologram olan saatler zaten bayağı cezbediyor balığı.
Evet, çakarı var yani.
Çakarı iyi yani. Sonra burada size kesinlikle tanıdık gelecek bir model. Şimdi Fujin'in burada Türkiye'de satılan Punkfish diye bir silikonu var arkadaşlar. Onunla aynı formda, birebir aynı formda. Sadece biraz daha büyük sanırım. Çok az bir tık daha büyük.
Bu arada sözünü kesiyorum ama bunun bir küçüğü de vardı. Ben özellikle bir büyüğünü söyledim ki aslında biliyorsun hani büyük yem büyük balık.
Evet. Şöyle iğnesi gizli bir şekilde. Bu sırt yüzgecine gizlemişler iğneyi.
Neden?
Neden gizlemişler? Bu tarz silikonları, gizlenmiş iğneli silikonları işte çok fazla takılma ihtimalinin olduğu otluk mayalarda, işte mesela dibi çok kayalıktır, çok fazla takım kaybediyorsunuzdur. Bu tarz yerlerde kullanılmak amacıyla dizayn edilmiş bir model. Tabi şöyle bir eksisi olabiliyor. Hani silikonunuzun çok yumuşak olması lazım ki ve iğnenizin çok keskin olması lazım ki balık bunu rahatlıkla aldığında ağzına girebilsin. Şöyle benim elim battı hatta. <laughs> İğne keskinmiş yani. Bunun tek eksiği bence bu silikonun biraz sert bir yapısı var. Hani şurası biraz sert. Sadece kuyruk bölümünü, kuyruk yumuşak, kuyruğu çok rahat bir şekilde aksiyon alacak gibi.
Ama kuyruk çok yumuşak. Kuyruk güzel.
Bu silikon böyle. Fujin Punkfish'in birebir aynısı. Farklı renkleri var tabii ki. İçlerinde benim en beğendiğim sanırım şu beyaz oldu. Şöyle.
Güzel.
Gayet güzel bir renk.
O noktalar hep iş yapar zaten.
Aynen. Sonra bir de böyle daha doğal bir renk var. Kahverengimsi, siyahımsı. Böyle bunlar ağır biraz. Yani spinle gidebilecek sahteler. Bundan sonra vibrasyonlar var. Ve şöyle söyleyeyim size. Gerçekten kaliteli vibrasyonlar. Şimdi şöyle yakından inceleyeceğimiz zaman, hatta şöyle alayım elime. Boya kalitesini anlayacaksınız. Şöyle bakın.
Renk kombinasyonu bayağı iyi bunun. Çok hoşuma gitti benim. Sanırım aynı formda, birebir bu formda daha önce vibrasyon almıştık yine. Aynı mağazadan almış da olabiliriz. Kırmızı kafalı bir modelini almıştık. Ve bu sezonda deli gibi perch yakaladık onunla. İri iri böyle 35-40 santime yakın perchler. Şöyle farklı bir renk var. <laughs> Bayağı hoş.
Çafşaflı.
Çarşaflı, bunu denemek için sabırsızlanıyorum ben. Özellikle şu ikisini çok merak ediyorum. Acaba nasıl iş yaparlar?
Bunlar pavyoncu.
Evet, pavyoncu. <laughs> 7 gram arkadaşlar bu vibrasyonlar. Ve eminim gayet güzel aksiyonları vardır. Zaten tipinden belli. Bunlar tabii yine boyaları her ne kadar iyi olursa olsun şeffaf ojeyle vesaire desteklerseniz daha uzun ömürlü olurlar. Bunlar da böyle. Üçer tane var hepsinden. Sonra şurada bunları es geçeceğim yani bu bir şey değil aslında. <laughs> Yani balık çok yutarsa kancayı boğazdan çıkarmak için bir aparat.
Bir şey değil olur mu? Niye bir şey değil diyorsun? Kancayı çıkartmak için.
Çok ucuzmuş galiba. Babam o yüzden 5 tane almış.
Ya çok ucuz dediği yine $1.
O zaman yok diye aldın herhalde. Çünkü bunlardan sürekli alıyorsun yani bir şekilde.
Ya kayboldu. Küçükler ya, hep kaybediyoruz onları.
Burada 2 tane fosfor var. Yine neden aldığını bilmiyorum. <laughs>
Fosfor yani lazım olur.
Lazım olur diye. Heh, asıl silikonlara gelelim biz. Şöyle. Şimdi.
Ya bir dakika ya, sen benim bu aparatlarıma niye taktın böyle? Bunlar çok kullanışlı güzel aparatlar yani.
Ya ben hiç kullanmıyorum onları da. Benim pensem var çünkü o yüzden.
E tamam. Tamam pensem var ama yani bu da tanesi yanlış hatırlamıyorsam 1.05 mi?
Tamam.
1.15 bu arada 5-6 dolara yakın şeysi yatıyor orada.
Neyse çok önemli değil, onu geçelim ya. <laughs> Son olarak bu silikonlara bakacağız. Şimdi bunları daha ilk açılışta da incelemiştim ben ve benim bayağı hoşuma gitmişti. Özellikle bu sezonda çatal kuyruk tarzı böyle balık formundaki silikonların levreyi delirttiğini fark ettik. Hani hatta daha doğrusu geçen sezonda bir videomuz vardı. Sen 16 atışta 16 balık almıştın.
Evet.
Yine böyle bu tarz çatal kuyruk bir silikondu. O yüzden babam böyle karma renk söylemiş, iki paket. Ama aslında yani sadece şu renk bile olurmuş bence.
Yalnız itiraf ediyorum, bu kadar güzel olduğunu bilseydim her renkten birer paket söylerdim. Dedim karma söyleyeyim gelsin bakalım, sonra olmazsa bir daha söyleriz diye düşündüm.
Çok çok iyi ya.
Çünkü hani daha önce denemediğimiz bir şey.
Ve hani silikonda offset yarı falan da var. Bu detay da güzel. Bazı silikonlarda bunu yapmıyorlar. Renkleri de canlı olan renkler de çok hoş. Ya şu turuncuya bakar mısın ya? Turuncunun tonuna bakar mısın? Şuraya bak. Noktalar olsun falan.
Formu çok yumuşak değil mi?
Form yumuşak, çok güzel. Mükemmel aksiyonu vardı zaten. Tahmin edebiliyorum yani. Çok iyi. İki paket böyle var. Ama işte karma renk.
Yani burada en iyi potansiyel avcı bu doğal renk. Ondan sonra da bana sorarsan bu turuncunun güzel yapabileceğini düşünüyorum.
Turuncu güzel, yeşil de güzel ama bak.
Ve şu yeşil. Yeşil de aynı.
Öteki de güzel. Yo yo, diğeri de güzel be.
Bu yeşil de. Hepsi güzel ya.
La pembe de güzelmiş.
Hepsi güzelmiş. <laughs> Evet, bunlar güzel ya.
Evet, bunların hepsinden birer paket almak lazım.
Hoşuma gitti bayağı. Bunu bir test ederiz. Vaktimiz olursa, vakit bulabilirsek. Ona göre bir daha söylenebilir yani. Sonra burada daha büyük bir silikon var. Bayağı büyük. Sanırım turna için.
Evet.
Bu da yine
Bu kızgın balık. Şöyle.
ha, bakışa bak.
Gözlerinden göreceğiniz üzere çok asabi.
<laughs>
Turnaya kafa tutan tek balık.
Evet, şuraya bak. Güzel, silikonu bayağı yumuşak.
Ama buna çok para verdim.
Formu da hoş. Biraz zaten pahalı olabilecek bir şeye benziyor. Çünkü böyle hani etine dolgun bir silikon yani şey.
Yani bu 2 küsür dolar olabilir paketi ve paketinde 5 tane var sadece. Tanesi yani tahminim 40 sentlere falan geliyor. 40-50 sentlere geliyor tanesi galiba.
Güzel. Kesinlikle güzel aksiyon olacaktır. Bunda da offset şeyi var. İyi yani. Güzel şeyler. Zaten bu dairem midir? Nasıl okunur da onu da bilmiyorum. Her türlü güzel ürünler yapıyor ya. Silikonları çok hoş oluyor.
Evet, silikonları gerçekten bu mağazanın güzel.
Evet. Böyle arkadaşlar. Bu partımızın bütün ürünlerini inceledik baştan sona.
Favorim burada. Nemo.
<laughs>
Pardon, Dory. Nemo değil, Dory.
Doğru. Evet. Bu partın sonuna geldik. İkinci partta bu sol taraftakilerde görüşmek üzere. Bay bay.